Allah rahmet eylesin. Kendisine olan sım akrabalık ve dünya müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Dünyaya müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Ve memnun olsun. Helalliğinizi dergâh-ı izzette kabul eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, gelmiş geçmişlerimizin ervahı için, akıbetlerimizin hayrı için, özellikle Ya Rabbi merhumenin Fatiha. Rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Korucuya geçiyoruz mezarlığa. Dünyaya müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allah hepinizden razı ve memnun olsun. Helalliğinizi dergâh-ı izzette kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumenin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.